Üç, iki, bir.
Yükleniyor şu an.
Haydi bismillah.
Yükleniyor.
E ben açtım on beş saniye ilerliyor.
Benim daha yüklenmedi. Yükleniyor.
Şimdi bizim bir önümüzde hiçbir polis duramayacak.
Diyorsun.
Tabii. Kısa bir şey olmasın, uzun yapak ya soyguna.
Aha başlıyor beyler. Hadi bay.
Hı.
Hadi merminize kuvvet. Of of hadi bay.
Neredesiniz oğlum?
Denican. Oğlum öleceğiz lan senin yüzünden.
<laughs> Adam varmış, görmedim.
Oğlum pataküte dalınır mı la? Hiçbir film izlemedim. Tamam.
Allah.
Tamam. Vatan neredesin?
Binanın içindeyim.
Ben de geldim. Vatan arkanda polis. Tamam, hakladım, devam. İlerle. Deneyeceğim, beraber hareket edelim. Çok önden gidiyor.
A T M nerede amına koyayım?
Vatan polis vatan. Vatan polisler geldi oğlum. Deneyeceğim, yardım et la. O ne la, kimdi aradı öyle daha?
Nerede lan bu polis?
Astı mermi bitti amınım tam polisin önünde ya.
Burada. Oğlum önümden çekilin.
Beyler kasayı bulak ya. Nerede bu kasa?
Kafa içeride. Burada olması lazım. Gelin benim yanıma.
Oğlum çok polis var ya. Aha A T M'leri boşaltın lan, A T M'leri.
A T M'ler nerede?
Ben nerede?
Aha ben yanındayım bak şu an. Hadi la. Aha ben boşaltıyorum.
Ben dışarı çıktım.
Dışarı çıkmayın bak polis.
Ben bulamadım A T M'leri.
Oğlum beni korusanız da lan, A T M'yi boşaltıyordum tam. Hakladım Denizcan.
Neredesin oğlum?
Kanka nereye gittin? Oğlum banka soyarken de bu kadar bir tuhaf soyduk bankayı.
Hı hı.
Demek ki gerçek hayatta bir banka koysak.
Tabii canım bir soyarık ki. Aha kafa vuruşu.
Ha polis geliyor.
Ya polisler geliyor ya.
Burada.
Tamam dışarıda polis yok şu an. Bu taraf arka cephede. Ön, arka, önünüzde lan.
Beyler gelin bana, ben kapıyı tutayım.
Benim yanımda var.
Beyler ben kapıyı tutayım, siz şey yapın. Bankayı soyun.
Tamam hadi. Vatan.
Efendim.
Kanka topla topla kasaları topla kasaları topla. Hadi ben topluyorum şu an hadi. Oğlum yardım etsenize bak aldım. Paraya tıklayacağım kanka. Of. Oğlum çok pis polisler geldi. Oğlum öleceğiz lan burada. Vatan. Harbi gidiyorum oğlum. Can çok azaldı benim.
Benim can var.
Topla topla. Devam.
İçerideki polisleri öldürüyorum ben teker teker.
Tamam. Ben de paraları topluyorum. Oyun iyi ama bayağı ha.
Ben de polisler öldü.
Aldım. Büyük kasaya soyacağız şimdi beyler.
Büyük kasa nerede?
Nerede?
Şurada bak. Aha burada gelin. Gelin gelin yanıma gelin. Yanıma gelin oğlum. Bak oğlum beni görmüyorsunuz mu?
Hayır.
Bak buradayım.
Polis geliyor.
Buraya gelin. Tamam hakladım ben oradan. Hadi. Şu an açıyorum kasayı hadi.
Şu sen misin?
Evet ben... Yok oğlum Gündoğdu. Peşinden gittin. Ben kasayı açıyorum.
Neredesin?
Kasanın önündeyim hadi.
Burada.
Beyler otuz saniye sonra kasa açılacak. otuz saniye dayanın. otuz saniye dayanın.
Ben dayanıyorum da.
Allah oğlum SWAT geldi lan. Lan SWAT sandım polismiş lan. Sikim lan lan. Oğlum öleceğiz lan.
Ölüyorum la. Sürünüyorum la yerlerde oğlum.
<laughs> Sürünüyorum yerlerde. De Delican vatanın yanına git. Ya, vatanın yanına git. Ben kasanın oradayım.
Hayır, birbirine benziyor. Nerede bu?
Kanka yazıyor ya koskocaman atsız diye.
Öldüm.
Harbi mi?
Öldüm.
Te
Harbi.
Tamam gitti. Kanka ikimiz kaldık. Hakkını helal et.
Kaçma oğlum hemen. Allah SWAT.
Ben kapıdayım.
Vatan kaydı bitirebilirsin sen. <laughs> Kaçış arabasına doğru koş Denizcan. Arkandayım ben, sen devam et. Koş. Koş. Oğlum araba nerede?
Korkuyorum. Araba yok.
<laughs> Araba yok. Arka cephede olmasın araba.
Galiba o da.
Yürü yürü orada.
Gel bak hadi.
Oğlum araba nerede lan? Pes.
Araba yok.
Araba gitti galiba.
Var.
Yok la oğlum, son iki saniye lan. Lan soya... Ah ah. Tamamladım tamamladım tamamladım. Kaçtım. Soygun başarılı. Tamam, kapatın kaydı şimdi.
Denizcan da geldi mi?
Ee, bitti. Dostum abone ol.